Başlıyor.
Bekle. Sen de vardın o gün bizimle. Dostlar anlattı, adın çok geçti. Üzüntümü herkes gördü yüzümde.
Tatsız
anlamsız zaman zor geçti. İki şarkı okundu, birisi çok dokundu. Dön ne derse gururum. Olur mu, olur mu? Ümitler yaşlanıp yok olup silinecek, giden uzaklaştıkça kalan kıymetlenecek. Soldan sağa iki kalpli
en zor
bulmaca.
Aşkı birimiz çözeceğiz, birimiz de
üzülecek.
Söz, duygu ve Ogun Muhammed Aşırtmacı.
Oh yeah.